Merhaba dostlar diye başlayayım söze. Seyyah oldum, dolaştım bütün alemleri, anlattım meclise bu güzel hikayeleri. Kar her yeri kaplamıştı. Elma bahçeli evinin önünü süpürmeye başlayan dinç ve genç adam Hende'nin her zaman gibi keyfi yerindeydi. Islık çalıyor, dans edercesine süpürgeyi oradan oraya savuruyordu. Cebindeki elmayla daha ahenkli sallanan montu dansı daha da pekiştiriyordu. Lakin neşesi her zaman gibi gözü açık bir neşe değil de dalgın bir neşeydi. Bu sırada karşı evdeki komşusu Gloko'nun pencereden baktığı anlaşılmıyordu. Anlaşılsaydı bile bu sefer "Vay aşık herif vay" diyen kınar gibi bakışları seçilmezdi. Bu seçilse bile Gloko'nun içindeki iyi niyetli fiskosçu karakterlerinin ne güzel lan deyişi duyulmazdı. İşte Gloko hiçbir şekilde seçilmeyip fark edilmezken sadece bu öyküyü dinleyenlerin seçip fark edebileceği olaylar cereyan etmeye başlar. Size Hende'nin kazık kadar adam görünüşünün tersine henüz büyümemiş biri gibi saf ve şımarık olduğunu söylemeden onun yaptığı hatalara anlam vermenizi bekleyemem. Lakin Hende böyle biriydi. İyi bir olmasına karşın yanlışlıkla küçük hayvancıkları öldüren yaramaz çocuklar gibi kırıyordu etrafındaki porselenleri, yarıyordu en oturulası kütükleri ve saçıyordu en yenilebilir pirinç pilavını. Ah, siz onu bir tanısanız. Eline süpürgesini aldığı anda parmaklarınızı sakınırdınız. Neden böyle baktınız şimdi? Evet, süpürge dedim, ne oldu? Tamam tamam, itiraf ediyorum. Bu acı tecrübeyi ben tattım. Siz de soğukta elleri uyuşan bir insan olabilirdiniz. Evinin önündeki yeni yapıyor olduğu kardan adamı göstermek için balet gibi vızıt diye dönüveren Hende'nin elindeki süpürgenin sapı sizin de parmaklarınızı çarpabilirdi. Ama belli ki çarpmamış. Çok sızlatıyor, emin olun. Neyse, biz konumuza dönelim. Sadece sizin anlayabileceğiniz bir öykü çünkü bu. Ne Hende anlayacak olanları ne de Gloko. Çok şanslı lavuklarsınız, çok. Pardon, sevecence bir cümleydi, yanlış anlamayın. Nerede kalmıştık? Aa evet, dalgın bir neşe dedim. Gloko doğru tahmin ediyordu bu dalgınlığı. Onun neşesini herkes bilir, hep neşelidir çünkü. Bunun tersine dalgınlığını pek kimse görmemiş olabilir. Sakar da olsa gözleri hep açık görülmüştür. Niyeyse şimdi de süzme gibi bakıyordu. Leyla işte. Canlandırın gözünüzde. Ah ne şeker şey şu Hende. Sizin bilmediğinizden emin olduğum bir şarkı mırıldanırken ve sizin hiç mi hiç görme şerefine nail olamadığınız bir dünyaya ait gökyüzüne bakarken Hende bana önceki ayını gösterdiği kardan adama dikkatini verdi. Pek bir yer süpürmemişti henüz. Ama bir anda durdu. Öfkeni verdi ardı sıra. Aa, aa, densize bakın. Bir de hızla yürümeye başladı. Sanırsınız ki orada biri var ama yok.
Bildiğin kardan adama löp diye ses çıkaran bir tekme attı. Çok ilginç değil mi? Gloko anlamadı. İlgiyle baktı penceresinin ardında. Ağzı hafif aralandı hatta ilgisinden. Sonra Gloko'nun duyamadığı bir şeyler söylemeye başladı Hende. Elini savuruyordu havada. Ne kadar ilginç. Ne oldu lan şimdi buna diyordu Gloko'nun içindeki goblin şeklinde tarif edebilecek iyi niyetli fiskosçu karakterlerinden biri. Kafayı yedi galiba dedi bir başka goblin şeklindeki hayali karakter. Gloko ise sadece hoh dedi. Sildi pencere camının terini. Bakalım Hende neler söylemiş. Hayvan herif. Evet, bu Hende'nin ağzından çıkanlardan sadece biri. Eşek herif, armut herif gibi daha bir sürü farklı herif. Buhar ve tükürük saçan nefesi ve bizi aydınlatan haykırışı ile nasıl olur da eriyiverirsin, aşkım hemen diye son halini gösterecektim. Sanat eseriydin sen, pis eriyiveren, güçsüz, ne biçim zayıfsın sen, eriyik şey, iyice eri, emi, daha güneşler bile derken sustu ve gökyüzüne kafasını çevirip kocaman parlak çift güneşe doğru gözlerini kısıp tekrar kardan adam olasıcısıya döndü. Güneşler bile az çıkmış daha. Hiç çıkmamış gibi düşünseydin seni bu kadar zayıf bilmezdim kardan herif. Davul ol da seni çalsınlar. Şipir şipir sulu kar ol, sulu sepken ol hepten. Bu kınamaların ve okunan belaların ardından seçebileceğiniz gibi öykünün geçtiği dünya sizin tek güneşli dünyanız değil tabii ki de. Cisim cisme, isim isme, semt semte benzer. Geçmiş zaman söylenir, yalan gerçek vakit geçer. Ama muhabbet her zaman baki kalır. Her ne kadar sürçülisan ettikse affola.